Vallahi o 30-40 kişi
Aldılar Onur oraya.
Burayı alacağım abi, burayı kimse
var.
Marked a location.
almadı ki.
Orayı ben aldım, orayı ben aldım.
Abi ben bakta kaldım. Aa düşerek bayıldım.
Bakma o zaman. Allah.
Onur
Lan bak gelme.
Ya abi ben bakta kaldım adam burada.
Watch out!
Ah be.
Niye bütün botlar beni buluyor ya?
Lan adam indi.
Akın abi orada tek.
Ay bomba attı. Lan.
Murat abiye bak, adam orakla kovalıyor.
Hayır.
Uy helal.
Of.
Helalsin.
Üf.
Ay.
Üf. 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 Ay. Arkadaşlar. O ne?
Buraya oynamış.
Kanka bunlar
Ben nereye atayım abi?
Abi ölüyorum.
Geliyorum.
Canı bir gerçi.
Frenzy geçmiş olsun kanka.
Vuramaz mı?
Nerede nerede?
Oynuyor üstüme.
Murat aldın.
Help!
Kanka merak etme bak.
Murat abi geldi
Ay.
Ölemem ki.
yanıma.
<laughs>
Allah!
Bomba attım lan.
Kim attı bombayı?
Ben attım.
Ölüyordum.
<laughs>
Ben boş yine loot'tayım abi ya, size iyi günler.
Ulan adamı dürbünsüz. Aa gel lan. Hoş geldin. Ya nasıl değmiyorsun ya? Aa. Lan dürbünsüz vuruyorum, dürbünlü vuramıyorum.
Onur 4 kişi geliyor.
Sen göster.
Bu arada ben dürbünün daha zor abi ya.
Tamam arkadaşlar, bu bomba size gelsin bakın. Bak izle bombayı, izle bombayı. Ay canı çok az. O zaman molotof size gelsin arkadaşlar. Şöyle. Sen yeter ama ha. Valla. Değil. Yeter yani. Oho molotof da gitti.
Sen onlar dürbünsüz mü vuruyorsun abi?
Yok 4x buldum lan. <laughs>
Ha.
Aa yanıyor Onur, oyna oyna şöyle.
Vurdum, o öldü öldü.
Yok adam var.
Aa önde var. Oğlum bir tane daha varmış.
Marked a location.
Kafam karıştı kafam.
Hı.
Beynim iki tarafı kullanamadım bak.
<laughs>
Bir oraya çağırdı bir oraya öldü.
Tamam o da öldü.
Helalsin kanka.
Neyse Sultan geliyorum yanına.
Yani kardeşim burası çok sakin biliyor musun?
Ay. Murat içeride ha.
Ay
Kanka yelek kaskım yok.
Üste üste bekle, girme. Yaktım orayı, dur.
Tamam. Kanka merdivende yatıyor.
Tamam yatsın, bırak kanka.
Tamam.
Uğraştırma adamı.
Tamam.
Az uzansın ya. Bu kim? Aa üste çıkmış. Murat ben öldüm kanka, geçmiş olsun. Bana bomba geliyor.
Tamam kanka ben de.
Vay vay vay. Murat oynayalım buna.
Gel. Kaptan gir. Yelek kaskım yok.
Aa FF. <laughs>
Kim?
Yapku.
Yak bu kim?
Tanımıyorum.
Allah sana.
Daha yeni de aynı maçtaydık bu çocukla. Bu çocuk bende.
Bizden değil mi ya Yak bu?
Yok yok.
Geliyorlar Murat.
Kanka 3-5 kişi yelek kaskım yok.
Bir baygın.
Helalsin oğlum. Tamam üstte arkadaşı. Murat sen onu geçirmezsin değil mi? Ben direkt üstlerine oynayayım dur.
Kanka oyunu da smokladı ya.
Kanka burada hala. Kaç tane smoke attınız lan?
10 smoke. 10 tane smoke attı.
Siz orada iyi yaşadınız ha Akın abi.
Oğlum biz yaşıyoruz zaten de.
Vallahi. Ben ne kadar öldüm yine.
Tamam baygın aldım.
Tamam, önümde.
O da baygın. Bitti.
Helalsin.
Bitti bitti. Bitir onu.
Tamam.
Budur ya.
Kanka bu loot var. 6x var. 6x attım buraya.
Hey.
Murat abi beni öldürdün. Helal etmiyorum hakkımı.
<laughs>
Ben hiçbir şey yapmadım. Gitti kendini öldü.
<laughs>
Aga be.
Sen hangisini yanıyor oynayalım dedim Murat?
Abi senin adam yanıyordu ya, ben orada
Evet.
Ya,
12 yanıyormuş.
Marked a location.
Başkası yanıyormuş.
ben şuraya işaret attım.
Ha, o da
Ora
Değişiklik yok orada.
başkasını mı söyledi?
Aynen.
Ya benim yaktığım adam da ben tek sanıyorum kanka, hiç göstermedi oradan. İkincisi de varmış onun.
İşte onun yüzünden oldu. Gitti kendi öldü.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Kardeş kurban Onur. Aha bot geldi. Akın abi bot var benim dikkatimi.
Kanka şu sandığı açıyorum. Ne yapayım oğlum, botu gelip oraya mı vurayım?
Tamam kanka.
<laughs> Çünkü ya.
<laughs>
<laughs>
Adamlara bak. <laughs> Arkadaşlar vallahi bir helal hak ettik ha. Bu numaraydı.
Yine yapacağız abi orayı.
Şöyle bir
Avuk var Murat.
Yok kanka almayacağım.
Alıyor oraya. O zaman gel gidelim.
Tamam.
Aha. Biri bana mermi atıyor.
Ne atıyor kanka?
Kardeşim yanlış yaptın. Nereden attı anlamadım ki.
Hangarın üstünde mi acaba? Aa hangarın üstünde kanka.
Ay hangarın içinde. <laughs>
Psikopat. <laughs>
Abi mi onun Akın abi ne?
Kapat.
Oo.
Tabii ki. Murat bas.
Bitireyim kanka.
Abi Balvin.
Bak.
Ha balkonda biri var.
Abi vallahi ben görmemişim. <laughs>
Kanka bagajda bagajda ay garajda.
Ya son anda hareket etti.
Marked a location.
Basın kanka basın.
Ben ne oynuyorum Akın?
Onur bastın araçla vurdum ben.
Rush. Rush abini support.
Tamam düz gidiyorum.
Raş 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 raş.
Baygın.
Hadi HS'si var diğer.
Artık önüne çıkaracağım direkt.
Nerede ki o? Garaj mı?
Ah.
Lan.
Aa gidiyor lan.
Bir canavar. Akın abi vurdum buggy.
Konteyner arkadaşını şey yapıyor.
Enemies ahead.
Buggy bir canavar Akın abi.
Murat abi kovalıyorlar.
La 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 burada burada burada. Helal lan.
Tamam buggy'yi vurdum. Buggy kaçamadı.
Helal abi.
İyi helal.
Onur gel.
Aga be.
Adam denizden kaçıp okyanusa yakalandı.
AMR var abi.
<laughs>
Ne oldu?
Abo. Murat abi.
Aa, yine sonra ben bunları öldürüyorum.
<laughs>
Murat abi.
<laughs>
Ne yaptı o?
La bana sürümcü hareket etti kanka bu ya.
Thank you.
Kim?
Aa, Onur.
Oo, AMR var bunda da.
Kanka bunda da AVM var.
Abim bunda da var AMR.
Alsanız AMR'yi.
Aldım.
Bende AVM var. Ben almayayım.
Aldım ben.
Gel mermilerini vereceğim.
Mermi diye bir şey
Ha oyun kastı abi bende.
Hasta.
kalmadı.
Bende de hasta.
Oha çok kasıyor. Öldüm ben.
Beyler arabayla alsanıza. Onur önünde araba var.
Geliyoruz.
Dur abi sakin alıyorsun.
Lele. Ben bu Akın'a bir kristal yapacağım.
Nereye geldiler ki bunlar ya? Ah.
AMR mermisi sende mi abi?
Lan.
Aa.
Biri baygın.
Oy. Gel abi al.
Diğer body yedi abi. Alttan yiyor.
Ah be. Vur vur aracı vur, aracı vur. Pat.
Alttan yiyor bak bak alttan yiyor. Abi baygın adam.
Tamam diğeri ağaçta. Bas kanka bas. Rushlayın rushlayın. Burada burada.
Enemies ahead.
Bir dakika abi.
Tamam o da baygın. Bas bas bas.
Arabaya geç.
Bas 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 bas.
Bas ulan bas.
Bas bas.
Gel abi gel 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 gel.
Bak sen bak.
Murat abi supportla.
I'm summoning a
Tamam
Lan
vehicle.
supporttayım, rahat olun.
ben de diyorum nereye geldiler? Arkaya gelmişler uyanıklar. Yok herhalde başka ya. Üçler. Değil mi?
Baygınları aldım aynen.
Acaba sonları nerede?
Tamam tamam hepsi burada ya.
Hiç durmuyorum abi, ara gerek yok.
Bir alalım ya, bir mermi alayım. Siz tabii lootladınız orayı güzel güzel.
Evet tamam. <laughs>
Vallahi Onur'u ikisi tuttular ya.
Tabii.
Onur al atıyorum kanka AMR mermilerini.
Aa burada ama mermileri var.
Maşallah.
Harbi mi?
Harbi mi? Vereyim mi abi AMR'yi
Vallahi.
Onur gelsene değişik. Araba.
Gel abi.
<laughs> Ben. Durun.
Gel abi gel Murat abi gelmeden
I need a
Al kanka.
araba.
mag.
Oha 18 mi? Diğerlerini almadın değil mi sen bir de?
Yok yok.
Oy arkadaşlar. Geldi.
Aynen abi.
27 mermili AMR.
Akın yanıma gel. Adam var Onur. Akın.
Marked a location.
Onur.
Aha.
Aa zıplıyor lan. Aa.
Yakın arkadaşım abi.
Lan. Dön lan dön. Ah vurdum topuklarına.
Yok başım döndü.
<laughs> Ay vuramadım. Ah be ulan ya.
Öyle var.
O son AMR mermisi değseydi iyiydi.
Oo bu kimin böyle abi? Abi, abi mi?
Ne o?
Bu ne bu?
Benim.
Thank you.
Ha.
Aha iki tane alabiliyoruz. Lan oğlum bunun kapısını niye kapatmışlar ya? Biri gelsin kanka şu fişeği alsın hemen. Attım parayı.
Araba var burada. Bunu alalım.
Abi gidebiliriz abi. Ha, kapıyı mı açtı adam?
Çok kastı, inanılmaz kastı.
Abi
Dolu dolu dolu. Balkonu dolu galiba.
Basın beyler.
bir tane araba çağırayım ben de.
Kesin
Balkonunu gözükmüyor ama.
I'm summoning a vehicle.
burada dolu biliyor musun abi? Bura kesin dolu.
Marked a location.
Tam var herhalde ya.
Yatıyor bir yerde kanka.
Bas bakayım balkonunu ya.
Oynadım.
Allah Allah Allah. Aha.
Ha?
Aha. Geliyor geliyor.
Kaldım.
Nereden geliyor abi?
Geliyor bize geliyor. Gel gel bırak bırak.
Bıraktım.
Al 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 al. Al al al.
Uy.
Lan aşağı düştüm.
Abi hepsi açık kaldı.
Al al al.
Gel gel, hepsi açık kaldı.
Geldim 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 geldim.
<laughs> Şunları
Hop.
İleri çalmasınlar abi.
Baygınları çalma.
Kanka killeri alın, killeri alın.
aldım.
Tamam aldık.
Nerede adam?
Geldi.
Son altımız burada dolanıyor.
Marked a location.
Geldi abi üst kata çıktı.
Aldım.
Marked a location.
Tamam geldim. Oho.
Hacı hacı.
Kanka ya AMR ile vuramadım ya. AVM var.
Aldım.
Çok iyi geliyorlardı ya. Ah be. Çok iyi geliyorlardı. Patlatsam mı yoksa adamı mı vursam diye düşünmekten ikisini de yapamadım. <laughs>
Harbi ya.
Bayağı açık gösteriyor abi, hiç göstermiyor.
Yok kanka o duydu sesleri ya. Gösterir mi?
Kanka buna bakmışlar.
Bakmışlar mı? Kim bakmış oğlum?
He.
Arabayı al gel, arabayı al gel.
Baksana yine.
Topa bakmıştır.
Tupu.
Ben bakmadım ya. <laughs> Bu tarafta Groza var abi.
Watch out!
Ha, atıyor bana.
Arabayı alıyorum geliyorum.
Allah Allah, nereye atıyor bu ya?
O gel ya. Ah, bir şey indirdi.
Aha, o ne öyle abi?
Şey uçacak uçacak. Hazır ol. Vururuz onu havada.
Tamam tamam.
Patlıyor abi.
Aman aman aman.
Hop hadi bakayım.
Ah yeter be. <laughs>
Kanka o drop'u kim açtı?
Sulpa sulpa.
Kanka sulpu açmıştır.
Hangi drop? Ben açmadım, ben açmadım.
O zaman Svenzi açtı.
AVM nereden geldi? Havadan mı geldi?
Marked a location.
Adam var.
Adamdan geldi, adamdan vurdum.
Adam var tepede Akın.
Ben de açmadım.
Akın buldum buldum bak bu açmış.
Marked a location.
Vurdum vurdum vurdum.
Aa.
<laughs> Açıp kaçmış mı?
Harbi mi?
Hala o nereden çıktı kanka?
Ay canı çok az. Ya Murat arabayı niye bırakıyorsun oğlum? Alsana bize.
Gel abi gel.
Kanka adamı vurdunuz ya o yüzden dedim ha. Ne bileyim alan burada ya o
Koşmak yok oğlum. Direkt
Gel gel.
yüzden.
arabayla rush. Bas.
Tamam kanka. Let's go.
Marked a location.
Şurada.
Ya büyüyü bozdun ya.
<laughs>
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 Aa! Solda
Çatıda adam mı gördüm lan?
Sağ.
bir ses duydum.
Marked a location.
Solda bir ses duydum. İn abi, burada adam var.
Evet evet. Gel gel burada gel. Aha. Ah ah. Aga be.
Ne yapıyor bu? Ana Victor.
Selamünaleyküm Victor abi.
Victor Özel Hakem.
Aa, iki kişiler abi, iki kişiler Akın abi.
<laughs> Tamam biri gitti. Dur kanka dur.
Zıplıyor gibi.
<laughs>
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 Victor adamdır ya.
Hadi gidelim abi.
Bas.
Yıkın abi. Yık abi.
Yıkın arkadaşlar. Yıkın arkadaşlar. Parayı vermezsin he. <laughs>
Yık.
Ay. Yok kanka.
Ya bu nasıl araba ya?
Kanka bu
Kanki bu nasıl kötü bir araba? Bir daha bunu yapmayın ya.
Bu da kötü. Bir dakika.
da kötü kardeşim.
<laughs> Abi,
Aa kırmızı kanka. Kırmızı da.
Marked a location.
Allah ama.
Ha kafasını uzatmış bize bakıyor. <laughs>
<laughs>
Uçtuk AVM attın Akın abi.
Uçulmuyor ya artık.
Hadi.
İşte bak.
Hop. Hop.
ortada biraz heyecan yaratıyor mu?
Ah! <laughs>
<laughs> Poyraz.
Ay ya.
Abi işte kaldı.
Oo bak son vuruşu.
Bölüm sonu canavarları.
Arkadaşlar son adam böyle buggy sürerken böyle arka koltuğa geçip vurabilir miyim?
Son iki nereden bulacağız?
Yapar mıyım? Bence yapamam. <laughs>
Bence de.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim beğeniler için şimdiden. Gördüm adam beğen.
Aa dropta.
Abi ben dropta gördüm, dropta.
Aman aman. Bu tamam.
Tamam bu başka. Bu buradan geldiğine göre bu solda bir yerde. Dur.
Ah
Bir de şunun içinde.
Marked a location.
geldi geldi.
Evde mi?
Yok.
Aynen aynen.
Aynen.
Ne güzel bakıyor.
Bak tamam, bu vuruş o zaman tüm herkese gelsin arkadaşlar.
Aha adam dropta kal.
Ah be. Dur.
Abi dur Akın abi izle. Akın abi sadece izle. Üst kata bak. Üst kata bak.
Bir dakika dur dur. Şu an izleyemiyorum.
Bak bir bak, bakman lazım abi. Kesinlikle bakman lazım.
Şu an bakıyorum.
Üst kata bak. Bak izle. İzliyor mu abi?
Diyorum kanka.
Pencereden bak abi.
Bakıyorum.
<laughs> Gördün mü abi?
Help!
Aha.
Gördün mü Turbo? <laughs>
<laughs>
İçeri uçtum abi. Görmen lazım. Böyle bir şey yok.
<laughs>
Aa ne yapıyorlar o?
Dayıoğlu. Muhittin abi.
<laughs>
Muhittin abi ne yaptın o işi? <laughs> Aha atlayacak, atladı atladı.
Aha.
Sinirlendi abi.
Aha adam.
Tamam canını azalttım beyler, korksun bekleyin.
Şu an diyor oha nereden vuruyor?
Nereye gidiyor?
Lan bayılmayın ha. Bayılma bayılma, çık çık.
Ya ya. <laughs> Trambolin atacağım üstüne şimdi havaya uçuracağım onu.
Alt katta mı?
Aynen kanka ben öyle geliyor.
Üstüne tekrar çıktı.
Dur lan.
Korkutmayın ya, dur dur yerinize durun kanka.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Korkutmayın.
Muhittin abi. <laughs> Dur şuradan bakacağım, bak şimdi.
Yakın.
Dayıoğlu. <laughs> Bak.
<laughs>
<laughs>
Hiç zıplama zıplama hiç.
Zıplıyor.
Dur bir tane bomba atayım da korksun.
<laughs>
Zıplama yok zıplama yok. Aa.
Korktu.
<laughs>
Olur çıkar.
<laughs> Adam
Tamam o vursun ya bizi kanka bence. Ne diyorsun?
Tamam.
Adam 1v3 atsın bize.
Ha tamam o zaman o atıyormuş gibi yapalım tamam mı?
Tamam.
Oynayalım hadi.
Aynen aynen.
Hadi.
Tamam kanka hadi 1 2 3.
Savaşıyormuş gibi.
Nerede lan?
Aa.
Göremedim.
<laughs>
Oy!
Oy.
O neydi lan?
<laughs> Helal be, yemin ediyorum.
<laughs>
Oynadı oynadı.
Adam adam. <laughs> Çok mutlu olmuştur ama şimdi ha.
Adam oynadı.
<laughs>
Bence de kesinlikle.
Telefonu falan fırlatmış olabilir mi abi?
Allah.
O, Allah! Of, camı falan uçuyor.
Aha şey üf 1 vs 3 attım. <laughs> Ha seni de vurdu değil mi?
4 <chuckles> beni de burada.
Aynen.
Aynen.
22 25 27 34 kill helal.
34.
Arkadaşlar bir helalinizi alırım.
Aa, oyunum dondu.
Üf helal olsun adama falan yazın da. <laughs> Şey olsun böyle. Adam yayını izlerse görsün. <laughs>